Rus Telegram kanalları, Rusya'daki TV kanallarının saldırıya uğradığını ve şimdi Prigozhin'in açıklamalarını yayınladıklarını bildirdi. Yevgeny Prigozhin'in isyanına yanıt olarak Moskova'da bir acil durum güvenlik planının etkinleştirildiği bildirildi. Moskova'ya yakın bir saldırı bekleniyor gibi görünüyor. Rusya Federal Güvenlik Servisi, FSS Cuma günü geç saatlerde Wagner paralı asker komutanı Yevgeny Prigozhin hakkında Rusya'nın askerleriyle bir çatışma ilan ettikten ve Rus askerleri kendisine karşı 25 bin Wagner savaşçısına katılmaya çağırdıktan sonra onu silahlı isyana teşvik etmekle suçlayarak ceza davası açtığını duyurdu. Tümgeneral Valeri Flustikov komutasındaki Özel Harekat Kuvvetleri, SSO, Moskova'daki Frunzenskaya'daki Savunma Bakanlığı karargahının kontrolünü ele geçirdi. Şu anda gerçekte kimin tarafında olduğunu bilmenin bir yolu yok. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.